Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny modlarına devam ediyoruz. Bugün modumuz arkadaşlar Granny Trump oluyor, yani Donald Trump. Ve hemen şöyle başlayalım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle ES yapalım. Tamam, yüksek yapalım kaliteyi. Evet, yapalım. Bugün arkadaşlar size bu modu göstereceğim. Eğer bu tarz videoların tekrardan gelmesini istiyorsanız like ve yorum yazmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Bakalım nasılmış. Gün 1. Vay be. Aa, buraları güzel yapmışlar. Oha. Bunlar neydi? Bunlar şey bayrağı değil mi? Rus bayrakları. Sallıyorum kafamdan. Tavanda yıldızlar var. Granny bir şey düşürdü. Bunlar herhalde Antarktika bayrakları. Mod by Trizi galiba. Bilmem, Trizi diye bir şirket yapmış. Nova Yacht. Nasıl, ne demek hiçbir fikrim yok. Buralar da güzel. Güzel yapmışlar ha modu. Şuralara bakalım. Ha, Special Key. Bakayım Granny. Oha! Granny muhteşem olmuş. Ne haber lan? Özledin mi Granny? Bak şurada şey var. Kazların fotoğrafı. Buradan atlayabiliyor muyuz? Yani 1.8 güncellemesi olmadığı için atlayamıyoruz. Aa, Donald Trump modu baya güzelmiş ha. Şu an beğendim. Oyunda örümcek bile varmış. Örümcek nasıl? Granny sakın buraya gelme. Örümceğin olduğu yerde bir değişiklik yok ama örümceğin ağları farklı. Karşılar her yer yıldız abi. Bir yerde ilerleyelim. Devam edelim. Şöyle şuralara bakalım. Ah, Vomete kontrolü. Şuradan yaparsın kanka. Ama yapamıyorsun. Niye yapamıyorsun? Slenderman'ın annesini merak ettim. Slenderman'ın annesi nedir? Nasıl acaba? Şu tipi merak ettim. Gidip o tipe bakacağım. Çakal Granny. Lan kapanını koydu buraya. Ben bu kapandan nasıl kurtulacağım şimdi peki? Ben bu kapandan kurtulamıyorum hocam. Öldür. Öldür abi, ben o kapandan kurtulamıyordum ya. Allah Allah. İşte bu yüzden sevmiyorum bu reklamları. Reklam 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 reklam. Arkadaşlar siz şey biliyor musunuz bilmiyorum. Emirhan Kurioğlu'nu tanıyan var mı? O çocuk sürekli küfür ediyor.
Ama edebilir. Büyük olduğu için. O çocuğun arkadaşlar ben de abonesiyim. Yani sinirlenmesi beni mutlu oluyor. Arkadaşlar bu arada şimdiden söyleyeyim. Keşke ilk videomda söyleseydim. Ama olsun, 174. videomda da söyleyebilirim arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eğer yorumlarda küfür edenler kanaldan direkt banlanacaktır arkadaşlar. Tıpkı Games Türk'ün yaptığı gibi. Duralım şimdi, bunları konuşmayalım yoksa şey yiyebiliriz. Neden ona? Telif yiyebiliriz. O yüzden hiç Games Türk'ten bahsetmeyelim yoksa videonun yarısı telif olur. Ben nerelere düşürdüm ya? Şuraya düşür, şunu düşür. Bunları biliyorum. Ben bunları filmini izlemiştim. Siz de bunları filmlerini izlemişsinizdir. AQ'yu bulduk bu arada. Şöyle bakın başlayalım. Bu nedir? Pepper spray. Pepper spray. Kim ne yazıyor? Pepper spray. Gel lan. Granny. Nana. Kör oldu lan. Yuh. Oha. Bana doğru nasıl gelebiliyorsun Granny'ciğim? Ne oldu? Ha, oyun bir an durdu lan. Anacığım. Şöyle arabanın aküsünü görmüştük. Neredesin lan? Gel lan. Al lan. Ha, it is empty. Empty. Bitti diyor. Ona oraya ses yaptım. Lütfen gözünde hala şey. Düşünme. Kaç kaç kaç. Geliyor, dur, Slender'ın annesine göz atalım. Bayağıdır Granny modları gelmiyordu arkadaşlar. Neden çekmedim ben de? Hayır ya. Hadi be. Lan neneciğim. İşte bu yüzden sevmiyorum böyle oyunları. Reklam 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 reklam. Yeter be. Ne oluyor lan? Kızın çantasında banta var. Of ya. Gün 3. Gün 3'teyiz. Daha bir tane bir şey yapamadık ya.
Daha bir tane bir şey yapamadık ya. Hadi be. Şunları şöyle düşür. Düşürmeseydim şimdi gelecek tekrar. Bunu da düşüreceğiz. Yine ses çıkacak. Niye kilitledin ha burayı? Granny oraya kilitlediği için buradan gitmek zorundayım. Daha şuraları gösteremeden öleceğiz. On bitecek psikopat. Psikopat Granny. %100 şey Slenderman'ın annesi yine aynı. Ne dedim ben? Yine aynı olacak diye. Aa bu ne? He bu şey. Yapboz parçası. Orada şey heykeli vardı lan. Asya mıdır nedir? Asya kıtasının kıta mıdır neresidir? Fikri teri güzel yapmışlar. Onun şeyini koymuşlar. Ya o resmi görüp biz yine telif yersek. Yemeyiz onu. Neyse. Daha telif yenilecek bir şeyden bahsetmiyorum yoksa tamamen telif yeriz. Ara sıra arkadaşlar bazı videoları çekmek istediğim videoları çekemiyorum çünkü telif yiyebiliyoruz. Arabada bir değişiklik yok. Buralarda bir değişiklik yok. Şunu takalım o zaman. Şuraya mı takacağız? Evet. Heh, benzin bidonu da burada. Şunu alalım. Bunu da buraya fırlatalım. Granny şimdi bu sese gelebilir. Çok dikkat edelim. Evet hadi Granny. Hadi in. Hadi. İnmiyor. Sen mi? Sen konuşamıyorum. Ben mi seni indireyim diyecektim. Granny insen artık. Heh. Alayım şunu. Nerede? Nereye gittin? AQ'ya bak nereye gidiyor? Abi karakter de hızlı gitmiyor ki. Koş lan koş. Lan koş koş oğlum koş. Allah geliyor geliyor geliyor.
Allah, ses yaptık. Ses yaptık, yanlışlıkla ses yaptık. Bunu yapmak istemedim Granny, gelme ne olur gelme. La 2 saat. La o 2 saatte alamadın şunu ya. Gel lan. Gel Granny, Allah. Yol değiştiriyor. Bak bak. Uyanığa bakın siz. Gel lan gel. Çık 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 yukarı çık. Çık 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 çık. Heh, Engin portu da aldık. Tamam, çok iyi. Al şunu. Lan oğlum 2 saatte alamıyorsun şunları ya. Of. Allah'ım ya Rabbim. Bıktım şu reklamlardan, tamam mı? Bıktım. Şuna bir daha şu reklamları gösterme. Lütfen ya. Lütfen arkadaşım yapma şunu ya. Şu interneti kapatayım. Allah aşkına yeter be. Gün 4'e geldik. Şu reklamlar abi bak. Ben gerçekten nefret ediyorum bu reklamlardan ya. Şuralara bakacağım. Ya niye kilitledin burayı? Ne vardı kilitliyorsun buraları ya? Buralarda bir şeyler var mı? Makas bulduk bir tane. Granny neredesin? Bak bak bak. Şunun yaptığı işlere bak. Oraya 2 tane kapan koydu. Bu kapanları var ya, sana yediririm Granny. Delirtme lan bana. Neredesin lan? Aa, geliyor lan. Bak şu kapanlardan kaçmamız lazım. Bu kapanlardan nasıl kurtulacağız? Soru, cevap. Tamam, şuradan inebiliriz. Granny'yi saunaya kilitleyeceğim. Yapacağımız şey şu. Granny'yi saunaya kilitlemek. Şöyle bir ses yapalım, o da gelir. Nanacığım. O arabanın orada da Trump var. Donald Trump orada.
Hop. Lan. Ha. Bunun için ne istiyor? Wrench. Wrench'i bulmamız lazım. Hemen gidip silahları ortaya getirelim. Abi bu ne ya? Her yere kapan koymuşsun ya. Kaçıncı kapana yakalamışımız ya? İşime yaramaz, fırlat. Ha, sen gel, sen işime yararsın. Arkadaşlar bekleyin, şu diğer silah parçasını alayım, bekleyin siz. Evet arkadaşlar, aldık. O şatı nereye koydunuz lan? Yuh. Yuh yani. Şunu almam lazım. Ver şunu. Aldık. Lan ne yapıyorsun ya? Aldık. Padlock'ı de aldık. Koş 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 koş. Hemen şöyle. Burada hep şeylerin resimleri olabilir. Patrick'in resimleri de var. Wrench nerede? İngiliz anahtarını bulamadık. Onu da bulmamız lazım. Yalnız bu arada biz manyak mıyız? Bahçeye de hiç bakmadık he. Bahçeye gideyim arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, bahçedeyim. Aa, melon. Karpuzu bulduk abi. Buralarda Sünger Bob'un resimleri var. Ne çıktı? Ya Playhouse Key çıktı ya. Of ya. O ne lan?
O ne oğlum? Oraya atladım, beni buraya ışınladı. Bulamadık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun böylelikle sonuna gelelim. Evet, bazı şeyleri bulamadık. Ama eğer bitirmemi de isterseniz siz de yorumlara yazabilirsiniz. Yani Granny'nin Trump modunu da bu şekilde sizinle beraber incelemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, umarım videoyu beğen... Gel vur vur gel. Senin yüzünden bütün canlarımız da gitti. Artık onları da geri getiremeyiz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan böylelikle sonuna geliyoruz. Videomu beğendiyseniz hepinize teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.